Ne? Oh, bu çocuğum yine mi? Oh, hadi yat annem. Daha sabah olmadı ki. İkinci günümüz başladı. İlacı verdim gece yatmadan ama çocuğun karnı halen ağrıyor herhalde. Ben de bilemedim. Bir oradan oraya koşturuyorum, öyle uyuyor anca. Çaks abin de taşındı ki buradan. Çaks abine götürürdüm yoksa seni. O çok seviyor seni. Sen de onu çok seviyorsun. O bir adada yaşıyor şu an bebeğiyle, biliyor musun? Bir adaya taşındı. Gideriz ona, tamam mı? Sabah olsun ama. Biraz uyuman lazım daha sen. Ben de uyumam lazım ki
Uyumam gerek.
kalkabilelim sabah. Yoksa kalkamayacağız.
Şuraya şuraya koy.
Ya Çaks abiye gidemeyeceğiz bu sefer. Hadi yatır. Hadi yattın. Hop.
İnganka.
Biraz dinleneyim. Şöyle ayağımı da uzatayım. Biraz şu koltukta uyuyayım sabah olana kadar.
Bu da uyuyor.
Sabah olsun. Çaks abiye gideriz. Kahvaltı yaparız orada belki. Ondan sonra.
Aa, benim burada kahvaltıya bayağı güzel.
Evet.
Sizin orada öyle ne?
Hı. Hadi gel kızım gel. Yine uyanmışsın, sana süt vereyim önce bir. Hı hı.
Oyunda Fatih'tesin.
Evet, sütünü içtin. Altını da değişeyim. Hı.
Den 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 den
Bir de altını değişeyim. Tamam, süper. Dur kızım, seni yatağına koyayım.
den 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 den.
Alo.
Hayır, senin bebeklerin oldu.
Aa, bebeğim uyudu, evet, Rüya uyudu.
İnganka benim bu hep oturun uyuyamamış ama.
Senin oğlun Orçun uyumamış mı halen?
Evet.
Sabah oluyor zaten, ben birazdan gelirim, tamam mı?
Uyuyor. Baba yotun.
Hadi bay bay. Bakayım. Heh, uyuyor biraz daha, ben de şuradan bir kahve yapayım kendime. Ondan sonra da belki uyanır.
Bilmiyorum. İnganka süper devam.
Tamam, kalktı benimki.
Benimki de oluyor.
Hadi bakalım.
Ah, ben geldim.
Bir gel gidelim Çaks abiye. Çaks abiyi arayayım önce bir. Alo Çaks.
Hayır.
Ha, biz geliyoruz, yoldayız, tamam mı?
Tamam. <laughs> Sen.
Senin be Orçun uyandı mı?
Hayır.
Tamam, biz geliyoruz.
Benim dolandı benim hortumum. Anladın?
Hı hı.
Suya koyayım hortumumu.
Hadi gidelim. Dandini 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 dandini.
Oh.
Bakalım nasıl gidelim en iyisi, en kolayı nasıl gidilir oraya? Çünkü Çaks abin bir tane adada yaşıyor. O adaya gitmek kolay değil kızım, biliyor musun?
Dandi nakara şey sabah mis gibi değil.
Böyle gidelim bakalım. Orayı sen kesin çok seversin kızım, biliyor musun?
Mantarayı. Huh. Ne? Tam dın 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 dın.
Efendim?
Suyun altından geçmemem gerek bebek olsak bu.
Biz gemiyle geçeriz. Bot var, feribot.
Hop, botu kayım suda. Bot kayım. Botu da. Botumu da yaptı.
Bir bot kiralayalım kızım, değil mi seninle burada? Ondan sonra da adaya gidelim. Ama ben adaya gidiş yolunu da pek bilmiyorum. İlk kez gideceğim kızım, biliyor musun? Seninle birlikte ilk kez gideceğiz. Çaks'ın evini göreceğiz. Çaks abinin.
Dın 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 dın.
Efendim Çaks, geliyorum, yoldayım. Niye arayıp duruyorsun?
Sen bu, buraya avuttan sen biliyorsun yolunu bu yani.
Bilmiyorum, bulacağım artık. Bilmiyorum.
Yoğunum sudan geçeyim.
Hı. Polis, o polis şeyi kiralamışım ben de. Neyse kızım, hadi gidelim. Kızım iyi tutun, gidiyoruz.
Sular bir Bakayım mağaradan ne gelmiş.
Hop. Şu adada mı yaşıyor acaba? Yok, bu ada boş. Hangi adayı aldı acaba Çaks abin? Nasıl gideceğim ben o adaya hiç bilmiyorum.
Bakayım gelmiş ya. Burada galiba bir bakayım.
Burası değil, yanlış ada burası. Biz adayı bulana kadar ooo. Burada çok ada var kızım, biliyor musun? Bak orada da bir ada var. Acaba orada mı? Orası da gerçi olabilir. Bir gidelim.
Orada yukarıda bir ev görüyorum çünkü kızım. O acaba Çaks abinin mi bakalım. Nga, nga. Kızım şimdi hiç zamanı değil. Bot kullanıyorum. Nga, nga. Tamam Çaks abiye gidiyoruz işte. Şimdi hiç zamanı değil ama kızım ya. Nga, nga. Oo kızım. Zaten yolu bulamıyorum. Bir de sen ağlıyorsun kızım.
Çıkayım hemen.
Nga, nga. Tamam tamam geldik sayılır. Dayan biraz daha.
Nerede ya? Aa, bu nasıl kimin? Bir bak.
Hmm.
Bir ev görsen orası benim.
Ama ev göremiyorum ben hiçbir adada. O kadar ada gezdim kızımla. Durmuyoruz kızım bir de.
Dön bu bütün aradan buluyorsun.
Nga, nga, nga. Ah be kızım, ah be kızım.
Ee, otur. Bak bunu. Nereye buldun yeri?
Evet, yolu bulduk.
Bak.
Yüze yüze geldik artık biliyor musun?
Bak benim gemime nasıl
Botumu bir yerde bıraktım. Düştük bottan. Kızım çok ağladı çünkü. Sonra düştük. Sonra bir baktım. Aa, biz gelmişiz buraya. Rüya gibiydi yani.
Ka-
Çok güzelmiş Çaks yeni evin. Güle güle otur. Güzel zamanlarda otur. Ama benden uzaklaştın artık, komşum değilsin ya, ben ona üzüldüm sadece. Bu ışıklar ne Çaks ya?
koydum ben.
Hı.
Harika olsun olsun. Parti parti parti. Dans edek.
Tamam, dans edelim hadi.
Bebeğin tabiat. Ben tura bebe ko Turan bebeğini koyacağım tu evime.
Tamam. Hı hı.
Koyayım suya bebeğini oraya koydum.
Çaks, ben bir karar verdim biliyor musun?
Ne?
Ben bir bakıcı tutacağım bebeğime bir dahaki bölümde.
Oo.
Evet, çünkü artık yoruldum. Her bütün gün ben yalnız bakıyorum ya çocuğa. O yüzden bir bakıcı tutmaya karar verdim bir dahaki bölümde.
Efe gel.
Evet. Arkadaşlar, bugünkü bölümden de bu kadar. Çaks'ın yeni evi, yeni evine taşındı. Biz de böyle buraya geldik Çaks'a. Aa, bak kapına misafirler gelmeye başlıyor Çaks.
Nasıl bulmuş bu evimin oyunu? Açma tam başka.
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.